İyi günler. Ben Kahramanmaraş Elbistan bölgesinde unutulmaya yüz tutmuş meslek dalı olan nalbantçılığı icra etmekteyim. Aynı zamanda devlet destekli vergi dairesine kayıtlı e, nalbant esnafım. Bu mesleği fazla yapan kişiler olmadığı için ve sahipsiz hayvanlara, eşeklere, atlara e, tırnak bakımını kimse kolay kolay yaptırmıyor ve özellikle sahipsiz olan hayvanlar e, bu yüzden çok acı çekiyorlar. Ben de yetim birisi olarak büyüdüğüm için bakımsızlığın ne demek olduğunu iyi bilirim. Bu yüzden bütün Türkiye genelindeki sahipsiz eşek ve atlara ücretsiz tırnak bakımı yapıyorum arkadaşlar. Her ay iki günümü bir ilimize ayırarak il il gezerek e, bütün sahipsiz hayvanların tırnak bakımını yapacağım ki bu hayvanlar rahat etsin. Çünkü bunlar da sahipsiz. Ve e, eşeklere ayrıyeten ücretsizdir bölgemizde. Ha, gördüğünüz gibi bu eşeğimiz.